Kanalıma katıl butonuna tıklayarak üye olduğunuz için teşekkür ederim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün Freya videosundayım. Özür dilerim, aslında çok güzel oynadığım bir sene maçı vardı. Melih'in Feni aldığı el. Harikaydı gerçekten. Ben onu kaydetmiştim fakat sanırım belli bir zamandan sonra siliniyor. 2-3 gün falan geçmişti, silinmiş. Onu çekecektim aslında ama son maçta tilt olduğumuz için yeniden maça başlamak yerine eski bir maçı çekmek istedim. Çünkü güzel oynamıştım. Hapşuracağım galiba. O yüzden izleyelim. Yani sadece ayrıca bir çekiliş videosu koymak yerine normal bir videoya çekilişi koymak istedim. Çünkü izlenme. <laughs> Çünküsü bu. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim burada? Neyse, takımı görüyorsunuz zaten, rezil ötesi. Yani Mistik Ligi'nde oynuyoruz. Gerçi sanırım Mistik değillerdi. Leslie ile Angela aldılar. Yani ne diyebiliriz ki? Neyse ki mükemmel oynayışımızla tabii ki de taşıdık ama her maçta taşınmıyor. Neyse. Geçen maç aşırı tilt olduk gerçekten. Bir tane Van Van geldi. Yani Allah <laughs> kimsenin başına öyle Van Van vermesin. Kör olduk gerçekten hep birlikte. Neyse, onu bunu geçelim. Ben size videonun sonunda söyleyeceğim çekiliş detaylarını, çünkü böyle yapmak makbulmuş, yapacak bir şeyim yok. <laughs> O yüzden biraz uzun bir video muydu acaba diye düşünüyorum. Yok, değildi. 2'ye 1 karşı. Şimdi karşıda Hanabi olunca geç kasılıyor biliyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. Bana karşı çok bir şey oynayamadılar. Freya güzel bir meta. Sanırım zaten Hanabi'ye de şu kof etkinliğinden çıkmış <laughs> kostüm. Onu denemeye mi girdi sıralıya nedir anlamadık. O yüzden çok da sorgulamıyorum yani. Arka arkaya da iki tane Freya videosu oldu ama neyse, ötekisinin MCL yani ötekisinin özelliği var. Zaten o maçta da çok güzel oynayamamıştım. O yüzden bunun olması güzel oldu. <laughs> Oyuna da bir sansür getirmişler. Allah'ım, o kadar sinir bozucu ki yani her yazdığın sansürleniyor. Yani normal bir şey yazsan da sansürleniyor. Asla iletişim kuramıyorsun. Yani çok can sıkıcı gerçekten ama bunu düzeltmezler çünkü öteki türlü küfürleri engelleyemezler. Ama yani saçma sapan şeyleri de küfür algılaması gerçekten çok sinir bozucu. Kapanma canım. Yarın da böylece bir video yetiştirmiş olacağım. Nasıl da baskına gittim.
Nasıl da beni tuttu. Neyse, Freya çok güzel arkadaşlar. Daha önce de bir Freya detaylı videosu çekmiştim yeni haline. Ancak o kadar geç girdim ki burada. Neyse. Onu da unutmazsam kartlara ekleyeceğim. Açıklamalarda genelde yeni karakterler falan koyuyorum. Aa, ben onu kestim zannetmiştim. Kesmemişim. Bırakmışım öyle. Kafaya bak. Tüh. Vallahi nasıl öyle bir şey bırakmışım acaba? Gerçekten bilmiyorum. Biraz öksürüğüm var. Neden olduğunu bilmiyorum. Üşütmüş olabilirim ama bir kırgınlığım vesaire bir şeyim yok. Ona rağmen böyle bir kuru öksürüğüm var. Hello Corona. Değilimdir herhalde. Kendi kendimi biraz korkutuyorum ama olduğumu düşünmüyorum. <laughs> İnşallah da değilimdir. Neyse. Yeni karakterlerin falan incelemelerini isterseniz açıklamalar kısmına hep bırakıyorum. Eğer MCR maçımızı da izlemediyseniz onu da bir önceki videoya giderek izleyebilirsiniz. Elimden geldiğince çok kasıyorum. Hatta açayım şöyle 2'ye 1 gidiyorum. Saflaştır giriyorum Freya'ya ama Fisk'e de girebilirsiniz. Karşı takıma göre kendiniz tercih edersiniz. Aslında ben bu el Fisk'e de girebilirmişim. Şu böyle çok sıkıntı. İtiyor ya. O itmesi çok sıkıntı. Yani tam öldüreceksin hop bir itiyor. Sonra sinir. Ayrıca zehir kostümünün ultisi de güzel değilmiş şeyin, Hanabi'nin. Kaçırtma kızım. İşte bu. Nasıl da çalmış kilimi. Neyse. Sonuç olarak çok güzel bir karakter. Eğer savaşçı arayışındaysanız tavsiye ederim. Zaten bir sürü nerf buff falan geldi. Freya gayet iyi durumda. Hasar olarak da çok iyi. Mesela saf basmış. Yo, saf basmış olamaz. Onda saf yoktur herhalde. Aa, vallahi saf varmış. İlk umutsuzluk kılıcı çıkıyorum. Sonra ben bu itemlerin isimlerini bilmiyorum ya. Şöyle üçlü pençe gibi böyle bir can çalmalı şey var ya. Ondan çıkıyorum ama bu el çıkmadım önde olduğum için. İlk kritik çıkmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra onu çıktım. Eğer çok öndeyseniz ilk ikinci item olarak onu tercih etmek zorunda değilsiniz. İşte ADC kötü. Çünkü yani bu şu anki metada Lesley alırsan kasılamazsın arkadaş. Bu kadar basit.
Kısaca meta hakkında da ben bilgi vereyim mi? Çünkü mistik olduğum için artık bunun hakkında bilgi verme şeyini kendimde görüyorum. Bu arada da bir arada manyağım çalındı, onu da göreceksiniz. Ben şunu kapatayım, yeni item çıkasıya kadar kalabilir burada. Şu anki meta genel olarak 1-3-1 şeklinde gidiyor. Şimdi aranızda DC'deki Muhammed gibiler varsa, oyuna yeni başlamış ve oyun hakkında çok bir fikri olmayan kişiler varsa eğer 1-3-1 şöyle: üst lane'de bir kişi, mid'de 3 kişi ve altta da bir kişinin olduğu bir meta var. Bunun en büyük sebeplerinden birisi, yani bunun yapılmasının en büyük sebeplerinden birisi şu an savaşçıların iyi durumda olması, suikastçıların iyi durumda olması, bufflar ve aynı zamanda baskın itemi bence. Bu baskın itemi 3 mid yapılmasına çok olanak sağlıyor. Çünkü middeki adam çok rahat kasılıyor. Yani maviyi alıyor, ondan sonra Akdeniz'i alıyor, midi alıyor, karşı red'e baskına gidebiliyor, kendi redini alabiliyor. Çok rahat orman dönüyor. Çünkü yanında iki tane tank var, kolay kolay ölmüyor. Bu yüzden 3 mid yapan takım çok öne geçiyor. Eğer siz 3 mid yapıp karşı taraf 2 mid yaparsa, 2 kişi olarak midde oynarsa kesinlikle siz 3 mid olarak karşı takımı eziyorsunuz. Mid çok önemli. Mid'in kuleleri birbirine çok yakın. Mid kulesi gittiğinde oyun gerçekten çok düşüyor kulesi giden takım için. Buna dikkat edebilirsiniz. 3 midde oynayacağınız karakterler neler? Bakın şimdi geliyor. Ling oynayabilirsiniz. Biz oynuyoruz. İyi gidiyor. Ama herkes oynayamayabilir. 3 midde şu an Yi Sun Sin çok iyi gidiyor. Roger çok iyi gidiyor. Bu ikisi çok tercih ediliyor. Hatta banlanıyor diyebilirim. Onun dışında savaşçılardan Freya 3 mid'e gitti. Yani ben oynadım, denedim, gayet de güzel gitti. Yu Zhong güzel gidiyor ama nerf'ten sonraki halini bilmiyorum. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim ama hani çok gücünün düştüğünü düşünmüyorum. Nasıl çalmışım. Gerçi öyle de bilirdi. Hayatını kurtarmışım. Adam Q'sunu tutturmuş. Hayatını kurtarmışım. Ama onlar çaldılar. Bakın şimdi burada çalmışlardı. Bu kısım çok önemli. Bak bak bak. Geldi çaldı, gördünüz mü? Gördünüz mü? Çaldı. Ben onun hayatını kurtarayım. O benim manyağımı çalsın. Terbiyesiz. Neyse. Ben o kill'i alsaydım MVP bendim. Kesin. Çok sinirlerim bozuldu o yüzden. Reportlayayım. Neyse, 3 mid metası böyle. 3 savaşçı olarak da girebilirsiniz. Şimdi üstte alta savaşçı gidebilirsiniz. Change kullanılıyor. Çok hızlı lane itti için. Çok hızlı kaplumbağa kesiyor. Çok hızlı buff kesiyor. Aynı zamanda üst lane'e mesela change koyarsanız siz red'e baskına gittiğinizde o da size yardımcı olmak için geldiğinde çok rahat bir şekilde buff'ı çaldırmadan alırsınız. Kapanma şekerim. O yüzden bunları tercih edebilirsiniz.
3 mid metasında. Tank olarak Atlas hala çok güçlü. Onun dışında Hylos tercih ediliyor. Support olarak Selena Pharsa tercih ediliyor. Bakıyorum, düşünüyorum başka support. Valir tercih ediliyor. Karşı takımda var. Onun dışında Hilda şu an güzel bir durumda. Stack durumu var eğer Hilda'yı bilmiyorsanız. KS veya kill aldığında stack'i doluyor. Can barının hemen altında. Onu da kontrol ederseniz daha iyi olur. Çünkü stack ne kadar çoksa o kadar sizi öldürebilir. Bakın mesela şu an var. Hilda'da stack 4 stack mi ne var sanırım. Tam göremedim. O stack doldurmamaya çalışın karşı takımdaysa eğer hani ve geriye düşme tehlikeniz varsa özellikle ona dikkat edebilirsiniz. Çünkü güçlü. Başka sanırım bu kadar. ADC'ler artık çok düştü oyunda bu arada. İlk tercihiniz ADC olmasın. Burada öldüm. Uy. <laughs> Çok iyi kurtarmış kendini. Çok iyi bir pozisyon buldum ha. Tam zamanında. ADC'ler çok düştü 3 mid metasından dolayı. 3 mid carry de yapabilirsiniz bu arada. Ama hani her ADC... Ya sizde de oluyor mu bu öldükten sonra ölümüne kasıyor, şuna bak. Bu ne? Çok saçma bir şekilde öldükten sonra böyle kasıyor. Saçma sapan. Neyse. Dediğim gibi ADC'ler çok düştü, tercih edilmiyor. Bir ara ya eğer oyunu çok eskiden oynuyorsanız hatırlarsınız, bir ara hiç ADC alınmıyordu. O dönemlere geri dönecekmişiz gibi hissediyorum. İki mavinin olduğu dönem, kendime geri döneceğim. İki mavinin olduğu dönem ADC alınmıyordu. Tekrar sanki o döneme doğru gidiyor gibiyiz bu 3 mid metası yüzünden. Ve bu arada 3 mid metasından yani nefret ettim. Çok sinir bozucu bir şey. Yani aslında solo lane'de kalan için kurtarıcı bir şey. Çünkü solo lane tehlikeli bir lane. Çünkü mid eğer yeterli baskına gitmezse ve üstte ADC'yi düşürmezse yani savaşçı adam feedliyordu üst lane'de. Bunun bu konuda önüne geçilmiş oluyor fakat yeterli bir şey değil. Maç da burada bitmiş oldu. Kısa sürmüş. Ben de güzelce biraz konuşmuş oldum. Biraz da meta hakkında bilgi vermiş oldum. Yani tercihiniz ADC olmasın eğer düşük liglerdeyseniz. Şimdi eğer Epic'teyseniz veya Efsane'deyseniz o kısımda ne kullanıldığını bilmiyorum şu an. Ne alındığını bilmiyorum ama elimden geldiğince size Mistik Ligi'ni göstermeye çalışacağım. Bu arada şunun itemini de bitmeyen savaşmış ismi. Pençe demeye çalıştığım şey oydu.
Elimden geldiğince her neyse göstermeye çalışıyorum. Evet, çekiliş için izleyenler <laughs> için de şimdi buraya kadar sinir olmuş olabilirsiniz. Çekiliş detaylarını da söyleyeyim. Bugün ayın 27'si. Bu videoyu ayın 27'sinde yayını açacağım. 27 Ağustos Perşembe günü bu video yayına girecek ve çekilişimiz başlayacak. Çekiliş bitim tarihi de 3 Eylül Perşembe günü çekilişimiz bitecek. Bir haftalık bir sürecimiz var. Bu bir haftalık süreçte ayın 3'ünde çekilişi kazananı açıkladıktan sonra elmasları kendime çektiğim için kazanan kişiyi ekleyeceğim. Ekledikten sonra da yine bir hafta maalesef bekleme süresi var birine kostüm atabilmeniz için. O bir haftayı da doldurduktan sonra kazanan kişinin istediği kostümü atacağım. 812 elmasa kadar istediğiniz herhangi bir kostüm yazabilirsiniz bana. İsterseniz special, isterseniz elite fark etmez. Şimdi çekiliş şartlarına gelelim. Bu arada bütün şartları da açıklamalar kısmına yazacağım. Kanalıma abone olmuş olmanız gerekiyor ve bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Yorumlara da şunu yapmanızı istiyorum. Bu arada birden fazla katılabilirsiniz. Yani birden fazla yorum atabilirsiniz. Yeter ki spam yapmayın. Spam yaparsanız yorumlarınız <laughs> boşa gider çünkü. Yorumlara da benden istediğiniz karakteri ve kostümü. Yani mesela atıyorum Freya'nın bir kostümünü istiyorsunuz. Freya şu şu kostümü yazmanızı istiyorum. Oyun ID'nizi yazmanızı istiyorum. Oyun ID'nizin ne olduğunu bilmeyenler varsa profilinize girdikten sonra şu ID kısmında hemen Antalya Türkiye yazan kısmın altındaki ID kısmınızı bana yazmanızı istiyorum. Onu yazmanız yeter. Bir de kazanan kişiye ben zaten yorumlardan ulaşırım ama şu daha çok kolayıma gelir açıkçası. Size ulaşabileceğim herhangi bir iletişim adresi verirseniz bana çok iyi olur. Gerek Instagram olabilir, Facebook olursa link olabilir. Çünkü Facebook'ta aynı isimde bir sürü kişi olacak. Ama ben hani bunları bırakmazsınız, bunlara sahip değilseniz de yine de oyun ID'nizden size ulaşırım. Bir hafta sonucunda çekilişi Instagram üzerinden kimin kazandığını paylaşırım ama dediğim gibi kim kazandıysa ona da zaten iletişim kuracağım için bu konuda sıkıntınız olmasın. Ama eğer yine de beni Instagram'dan takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyorum. Aynı zamanda bana destek olmak isterseniz de kanalıma katıl butonuna tıklayarak üye olabilirsiniz. En uygun <laughs> fiyatlı üyeliğim 5 TL. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bu arada çok önemli. <laughs> 812 elmasa bir sebebi de bir kısmını kendim kofa etkinliğini çevirmek için harcamam. Bunun için özür dilerim. Bunu telafi etmek için ilerleyen zamanlarda da bir çekiliş daha yaparız. Ama yakın bir zamanda değil, onu söyleyeyim.
Gelecek videolarda görüşmek üzere. Discord'umuza da katılmak isterseniz onu da açıklama kısmına bırakıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım gerçekten ihtiyacı olan ve isteyen bir kişiye çıkar. Hoşçakalın.